Merhabalar. En büyük sıkıntılardan biri bence spor ayakkabılarındaki bu sarı kısımlar, sararmaları tabanların. Hem ayakkabıyı çirkin gösteriyor hem ayağınızda şık görünmüyor ayakkabınız. Size şimdi daha bir kısmını gösterdim. Devam edeceğim işlemi. Videoda hani etap etap görmeniz için yarım bıraktım ama bu halde bile nasıl güzel olduğunu görüyorsunuzdur. Aradaki renk farkını. Ee, Adidas'ın bana yaptığı açıklama spor ayakkabılar yıkanmayacakmış. Öyle şey mi olur ya? Yani spor ayakkabısının yıkanması lazım. Hem sağlık açısından hem ayak sağlığınızın kokmaması için e, kıyafetinizin altında ayakkabınız ne kadar temiz, düzenli, güzel, e, pürüpak görünürse o kadar şık ve daha e, tarzınız iyi görünüyor. Şimdi şöyle bir şeyle nasıl olabilir ki Allah aşkına sarı, sarılıkla gezmek? Ee, ya yıkamadan olmaz. Buralar da kirleniyor sonuçta. Şimdi önce ben nasıl yıkadığımı göstereceğim. Yani o hale nasıl getirdiğimi. Bağcıklarını çıkarıyorum. Şöyle göstereyim. Bulaşık deterjanı. Benim evimde Fairy vardı. Siz başka bir bulaşık deterjanı da kullanabilirsiniz ama Fairy'nin etken gücü daha yüksek. Hani e, o çok bilinmeyen markaların etken gücü o kadar yüksek olmuyor. Bilginiz olsun. E, kir çıkarma gücü yani yüksek değil. Şimdi şuralara biraz döktüm, görüyorsunuz renginden. Yani şöyle göstereyim. <laughs> Makine tek bir ayakkabı için çalışmasın diye diğer ayakkabılarımı da, ayakkabımı da temizleyeyim dedim. Şimdi buraları gene Fairy'den döktüm. Diyelim ki elinizde çamaşır şey, bulaşık deterjanı iyi bir şey yok. Genelde bir cif herkeste olur ya. Şimdi bu cifi buralara, buralara süreceğim. Tek elle becerebilecek miyim bakalım. Şöyle sıkacağım. Sonra elimle tekrar şu boyun kısmına yedireceğim. Gördüğünüz gibi Nike'da sararma olmuyor. Ama nedense Adidas'ta sararma oluyor. Yani derin bir şeyler de demeyeyim en iyisi. <laughs> Böyle makinenin içine yerleştirdim. Şimdi size aslında varsa başka spor ayakkabılarınızı da ekleyebilirsiniz. Yani boşuna tek bir makine için çalışmasın. <laughs> Tek bir ayakkabı için çalışmasın, pardon. Şimdi ben size göstereyim. Ee, kısa programı ayarlıyorum. Nerede? Şurada on beş dakika var ya. Onu ben otuz dakika yapıyorum. Ya da yirmi dakikada yapabilirsiniz. Şuradan sıcaklığı zaten ama evet en az otuz dakika yapıyorum. otuz derece yapıyorum. Zaten otuz derecede el yanmıyor biliyorsunuz. Ilık sayılabilecek bir ısı. Asla deviri, devir ayarlamıyorum. Devir ayarladığınız zaman bu böyle dönecek, dönecek, dönecek. Spor ayakkabıya zarar vermeye başlayacak. Ben sıkma programı olmayan devirsiz ayarı ayarlıyorum. Böylece dönmeyecek ve sıkmayacak. Ben kurutma işlemini balkonda kendi halinde yapacağım. Tabi otomatikman yirmi sekiz dakikaya indi. Sonra buraya basıyorum, başlıyor.
Ama şimdi önce bir şey anlatayım. Oraya bas. O çalışıyor diye farz edin. Şimdi çamaşır makinesi almayı düşünenler. Benimki Samsung. Hmm, sanırım bir beş yıl, dört yıldır falan kullanıyorum. Ben garanti süresini uzattım. Hiç memnun değilim. Neyden memnun olmadığımı anlatayım. Ben iyi ki de uzatmışım yani. Bakın burası garantisi dolmadan yapıldı. Yani birinci yılın içinde burası böyle paslanmalar, boyaların kalkması falan oluştu. Ki yani çamaşır makinesi. Şimdi baştan tekrar bir tekrar yapayım. Güzelce yıkadım spor ayakkabımı makinede. Detaylarını gösterdim. Yıkadıktan sonra kurumasını, iyice kurumasını bekledim. Yani iki günde falan, iki gün beklettim öyle. Sonra şuraya aslında bütün marifet şu. Filo'nun e, ayakkabı boyası. Rossmann'larda daha ucuz. Ben bunu ne kadar aldım? yirmi beş liraya aldım. <laughs> Etiket çıkmış. Nakit yirmi beş liraydı. Dediğim gibi Rossmann'larda bu ürün çok daha uygun. Aynı, birebir aynısı. Kalite olarak bir fark yok. Ama işte Filo'nunki daha pahalı. Rossmann'da on bir küsürdü. İyice kuruduktan sonra birinci katı sürdüm. Her tarafına. Sonra gene böyle bir, bir gün falan bekledim. <laughs> Bayağı bir mesai harcadım yani spor ayakkabılarıma. Şimdi ikinci katı süreceğim. Size böyle bazı ufak püf noktaları vereyim. Şimdi şu çizgiler, deriler, hmm, ipler pardon. Onlar bile tertemiz oluyor. Onları bile şuraları boyadığınız zaman sanki yeniden yeni bir spor ayakkabı almışsınız formuna dönüşüyor. Ee, iyice içine işlemesi için <laughs> elim boyayım bu arada. Şimdi şuradaki karalıkları görüyorsunuz birinci kat. Benim onların daha iyi böyle daha beyaz, daha yekpare durmasını istediğim için oralara yaparken o çizgilerin üstüne böyle çekmişken şu diğer yıkadığım ayakkabıları da çekeyim size göstereyim. Onların burası kumaş, bakalım onlar nasıl olacak. Şimdi aynı şekilde, çünkü ne kadar yıkasam da bu bez kısmında hafiften hmm, kirler, lekeler sanki görünüyor gibi. Gerçekten vallahi çok başarılı. Bakın daha temiz, daha düzgün bir hale getiriyor. Tabii ben terse geldiği için gösteremiyorum. Şuraya da bir süreyim. Şöyle. Ya kesinlikle almalısınız. Bence çok, çok basit ve çok güzel bir ürün. Şöyle. Aradaki farkı görün şimdi. Bu daha canlı ve daha temiz.
Karşınızda yirmi beş lirayla yepyeni olmuş, tertemiz olmuş bir spor ayakkabısı gördüğünüz gibi. Ama aa, bu ipler niye böyle çıkmış? Bunu da keseyim ben. Her neyse. Yani dediğim gibi lütfen tek kat sürün, bekleyin. Hani acele panik yapmayın. E, boyanızı fazla dökerseniz süngerden burada böyle köpük köpük olur. Onları hafiften böyle tekrar yedirirsiniz. Kat kat böyle bekleye bekleye eğer çalışırsanız daha temiz olur. Mesela bakın şimdi burada beyaz artık var. Beyaz boya bulaştı. Özellikle silmedim. Şurada göstereyim size diye. Bakın. Kulak çöpüyle sildiğiniz an o pembe şeritlerde boya falan kalmıyor. Böyle tertemiz her yerini boyayabileceğiniz yirmi beş liraya yeni tertemiz ayakkabılarınız oluyor.